Türkler istemiyor ama buna rağmen bölünür diyor. Evet. Ya kardeşim PKK bir avuç it kopuk. Çaylak ve çakallardan oluşuyor. Bunların kulağını tuttun mu ciyak ciyak ötüyorlar. Bak İran'da aynı kabadayılığı yapmaya kalktılar. Dediler ki biz İran'ı böleceğiz dediler. İran pastaranlar geldi elinde sopayla Gürgen'den böyle. Kimi meşeden, pelitten falan böyle. Ne istiyorsunuz lan dediler. Bunlara kadın kıyafeti giydirip bunları oynattılar böyle güzel hala. Kendi kafalarına göre tabii. Ben öyle bir şey taraftar değilim. Bir de bunlara herhalde bir fasıl geçtiler anladığım kadarıyla o gürgen <laughs> değneklerle. Ve bunlar şu an it gibi korkuyorlar şeyden, İran'dan. Evet. Aman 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 bizi buhar yapar yok eder diyorlar. Türkiye'yi bu kolay görmenin hatasını yakında anlayacaklar. Türk milleti böyle gergin bir aslan gibi bekliyor. Yani eğer yavrusuna herhangi bir müdahale olursa aslanın nasıl çakalları parçaladığını görmüşlerdir. Yani unu ufağa kalmaz. PKK'yı darmadağın eder Türkiye. Sakın itlik yapmaya kalkmasınlar. Yani nereye hangi inlerine girseler böyle çeker kulaklarından çıkarırız. Nereye kaçarlarsa, hangi mağaraya girerlerse çıkartırız. Kürt, Türk kardeş. Biz Müslümanız elhamdülillah. Kürtlerin de başına bela, Türklerin de başına bela bu çakallar. Kürtler de nefret ediyor, Türkler de nefret ediyor bu pisliklerden. Herkes, Lazlar da nefret ediyor, herkes nefret ediyor. Bu alçaklara dünyayı dar ederiz. İtlik yapmayacaklar. İstedikleri kadar gazetecileriyle şundan bundan falan propaganda yapmaya kalksınlar. Vız gelir tırs gider. Ellerinden geleni artlarına koymasınlar. Eğer varsa öyle bir kuvvetleri şu an göstersinler bir görelim. Yani zaten bizim beklediğimiz de o. Bir itlik yapacaklar mı? Şu an ses çıkartmamızın nedeni ortalık süt limanı da onun için. En ufak bir kıpırtıda itlik yaptıklarında kulaklarından tutar, inlerinden çıkarırız. Sakın çakallık yapmaya kalkmasınlar.